Dostlar, bugün yeniden Luna Classic üzerine konuşacağız. Önemli birkaç gelişme var, birkaç olay var. Bunları aktarmaya çalışacağım sizlere. Bunun öncesinde lütfen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Öncelikle şöyle başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere on bin dokuz yüz seksen üç teklifi var. Yakılan Luna Classic'lerin yüzde elli oranında tekrar basılarak topluluk havuzuna yönelmesine yönelik teklif var ve buna çoğu kişi tarafından e, tepki gelse de oylamada şu anda yüzde yetmiş oranlarında evet ile ilerlediğini sizlere söyleyebiliriz. Ve burada da belirttiği gibi bu teklif Luna Classic'in sonu olabilir. Görünüşe göre Terra Rebels'ın açgözlülüğü Luna Classic'i LUNC Community ile öğlen bir mekte, öğlene bir milyardan fazla yatırım yapmış, büyük kurumsal oyuncularla ulaştığı ilerlemeyi yok edecek diyerekten belirtmiş ve bize bir bağlantı paylaşılmış arkadaşlar. Merak edenler de buradaki bağlantıya tıklayabilirler. Telegram grubumuza gelenlerle de, e, videoda geçenleri sizlerle paylaşma imkanları sunabiliriz arkadaşlar. Ardından, e, Luna Classic ve U S T Classic takaslarına yönelik birkaç olay var. Bunlardan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, takas için bildiğiniz üzere TerraSwap ve Astro, Astroport olarak, e, takas işlemleri yapabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi on dört U S T Classic'e bin yedi yüz otuz Luna Classic veriyor. Şimdi arkadaşlar TerraSwap'te böyleyken Astroport'a geldiğimizde U S T Classic'te on dört U S T Classic'e bin yedi yüz kırk iki veriyor. Yani gördüğünüz gibi bin yedi yüz kırk ikiye bin yedi yüz otuz. Arada neredeyse on iki Luna Classic'lik bir fark bulunmakta arkadaşlar. Takas işlemleriyle uğraşan arkadaşlarımızın bunlara dikkat ederek yakım yapma, e, takas işlemleri yapmalarını öneririm arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Çünkü elinizdeki Luna Classic miktarlarında, e, fazlalığa azalma imkanları bulunuyor diyebiliriz. E, bunun haricinde de Luna Classic ama toplantısı olacak arkadaşlar yeniden. Gördüğünüz gibi burada, e, Terra Rocco, e, paylaştığı Twitter'da paylaştığı tweet ile Luna Classic Revival Community D E X teklifi için büyük güncelleme, yakım, Terra, e, Terra Rebels Funding, U S T Repic ve diğer büyük güncellemelerle her şeyi tartışmak için LUNC Community'den kilit, kilit kişilerle konuşacağız diyerekten bir tweet paylaşıyor ve yarın öğleden önce bir saatlerinde yapacağı LUNC A M A toplantısını bizlere paylaşmış durumda arkadaşlar. E, LUNC A M A toplantılarında önemli bilgiler, önemli, e, detayları öğrenme fırsatlarımız oluyor. Merak edenler de bunu takip edebilirler. Ama sonrasında da öğrendiğimiz bilgileri sizlerle, e, paylaşmaya çalışacağız diyebiliriz. Ardından arkadaşlar şöyle Fatman'ın açıklamalarına gidelim. Bildiğiniz üzere Terra Money'nin, e, mahkeme kararları, Seul Mahkemesi'nin verdiği Terra, Terraform Labs çalışanlarının hakkında tutuklama kararı reddettiği açıklamasıyla alakalı bir tweet yayınlamıştı dün gün içerisinde. Ve burada da gördüğünüz gibi Fatman'den yine bunlara cevap geliyor. E, burada şirketi yıllar önce terk eden çalışanların masum bulunmasını övünmek e, mevcut C E O hala serbestken ve firardayken pek de esnek değil diyerek belirtmiş durumda. Ve bize bu görseli de paylaşmış. Terra Money'nin Fatman'i engellediğini burada görebiliyoruz arkadaşlar. E, Do Kwon, Terra Money masumiyetinize dair herhangi bir inancınız varsa sivil tartışmalardan ve sansürsüz sorgulama hatlarından neden bu kadar korkuyorsunuz diye bir e, tweetle karşımıza yeniden çıkıyor. E, tabii ki Terra Money'nin bu ne hamlesi ne kadar e, doğru ne kadar yanlış bilemezken e, tabii ki mahkeme kararlarıyla da Fatman'i suçlu bulmuşken e, bu tarz kafa karışıklığının olması mümkün diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü hala bilgilerin, olayların tam netleşmediğini görüyoruz. E, tabii ki Fatman de doğruyu söylüyor olabilir. Terra Money de, Do Kwon da doğruyu söylüyor olabilir. İlerleyen noktalarda bu olayların netlik kazanmasıyla birlikte kimin doğru, kimin yanlış olduğunu daha net bir şekilde görebileceğimizi umuyorum diyebilirim. E, buna yönelik konuşmalar, gelişmeler, haberler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.